Arkadaşlar bunlar aşılı böğürtlen. 3 yıldır yetiştiriyorum bunları. Bir tür asma diyebiliriz bitki kökeni olarak. Dolayısıyla üzüm gibi sarılmayı, uzamayı seviyor. Üzüm gibi de budamak lazım bunları. Her yıl altlarından yeni filizleri çıkıyor. Bakın burada da çıkmış. Onları da başka yerlere dikebilirsiniz ya da seyreltebilirsiniz. Hem suyu seviyor arkadaşlar hem de güneşi. Bakın bunlar güneşi gören böğürtlenler. Ne kadar güzel. Ama bunlar güneşi biraz daha az görmüş. Bunlar güneşi en az görenler. Gördüğünüz gibi aynı bitki üzerinde ama bunlar daha cılız. Bunlar da büyüyecek ama onlar kadar hızlı büyümeyecekler. Bahçenizin kenarlarına, çitlere ekebilirsiniz. Her yıl yeniden çıkarlar altlarından. Benim bahçemin hemen hemen her tarafında var. Bakın burada da var. Bunlar da yine güneş çok fazla görmemiş. O yüzden çok mutlu değiller hallerinde. Şurada da var. Bunlar güneşi çok az görüyorlar. Gördüğünüz gibi diğerleri kızarmış ama bunlar daha tembel. Çok uzuyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ağaca tırmanmış. Ben de ona yol verdim. Bakayım ne kadar gidecek.